Kur'an-ı Kerim öğrendikleri tabletler. Bak sıralı her yerde var. Bu ne biliyor musunuz? Bunu sabah boynuna takıyor. Evden buradan bir çıkıyorlar. Ta akşam saatlerine kadar dilencilik yaparken dolduruyorlar. Hepsi geri geldiğinde ne topladılarsa bir araya getirip yemeklerini yiyorlar. Şu ortama bakar mısın bir? Allah'ın hafızları buna mı layık? Gel bak, bak, bak. Gördüğün o çocuklara bak. Hepsi burada kalıyor. Toprağın üstünde. Başımızın üstünde tutacak olduğumuz hafızlar toprağın üstünde yatıyor ya. Bu toprak var ya bizi almayacak, almayacak. Bak görüyor musun toprağı? Görüyor musun ayaklarını? Çoğunda terlik yok ya, terlik. Şu toprak var ya, cayır cayır yanıyor bu toprak. Allah onlara güç kuvvet versin, bizleri affetsin ya. Bak görüyor musun talebelerin ayaklarını? Görüyor musun ayaklarını? Terlik yok, terlik. Ayakları var ya nasır, nasır olmuş atları, nasır.